Selamlar arkadaşlar, Paladins'in yeni bir karakter tanıtım, şampiyon oynanış ve dizilim bölümüne hoş geldiniz. En son tankları da bitirmiştik ve geriye kalan oynamadığım, çekmediğim, göstermediğim destek karakterlere geçmiştik. Burada da kontrol ettim. Eğer yanlış saymadıysam, yanlış kontrol etmediysem 4 karakter kalmış sadece. Onları da çekip bitireceğiz arka arkaya. İlk gireceğimiz desteklerdeki ilk karakterimiz Yıldırım Ork Grohk oynuyoruz. Grohk gördüğünüz gibi kendisi bir Ork World of Warcraft'tan kaçmış gibi bir tipi var. Allah, kumru geldi cama. Vay yavrum benim, ne tiplisin ha. Kamerayı çevireyim diyeceğim şimdi de korkar kaçarsın. Neyse sen takıl kafana göre. Ben sana el gol yaptığında kesin kaçacak. Ne bakıyorsun oğlum? Şşş. Gerçi kuşa da ne diye seslenilir ki? Çık çık. Gerçi ben eskiden kumru sesi yapabiliyordum. Allah belanı. Bunların gözleri de hakikaten şey gibi ya. Dinozorlardan evrilme dedikleri gibi. Kardeşim Allah belanı, kuş korktu. Çanak antenden mi bağlanıyorsun? Ne yapıyorsun hadi ya. Burada 3 özelliği de gayet güzel bir karakter. Rastgele birini seçelim. Ne seçsek ne seçsek.
5, 4, 3, 2, 1.
Girdap'ı seçelim hadi bakalım. Bunu pek kullanmıyorum ben ama.
Here goes nothing.
Hala konuşan bir dal yarak vardı, onu susturalım. Evet. Grohk abimiz elindeki eski asayla rakibi devamlı olarak hasar altında tutuyor.
All right, all right, all right.
Aynen böyle. Yere totem atıyor, can yeniliyor ve sağ tuş ile de çok güzel bir ananız derken öldüm.
Okay. Who was holding W?
Ya oğlum siz mal mısınız? Tank önünde dur. Gerçi bizde tank yok değil mi? Pardon. Benim hatam, tank yokmuş. Anladığım kadarıyla bu şu anki kullandığım yetenek kartı bekleme süresini falan azaltıyor şeyin. F ile de görünmez olabiliyoruz ama olamadım.
They got two of us.
Oğlum satın alsana lan. Seken her düşman için yarım saniye azaltıyor bekleme süresini. Ultisi de böyle düşmanlara hasar, dostlara can veren bir yıldırım çağırıyor. Yalnız ben yine ölmek üzereyim. Amınıza koyacağım sizin gibi takımın ama.
That's two. Killing spree. Keep them coming.
3'te 3 attırdınız bana ya.
That's 2 in a row.
Diğer kartlarından bir tanesi şu yere koyduğumuz totemin can vermesini artırıyor ve üçüncü bir kullanış hakkı tanıyor. Normalde iki tane birikiyor. Öbür özellikle şu normal saldırımız dostlarımıza ildiğinde aktif olarak can yenileme veriyor ki o da iyi yani. 3 özelliği de iyi olan bir karakter. Hangisini seversen onu koy demiş adam işte. Baksana bunu kullandıkça sektirebiliyorsun ya.
Have you met my friends?
Yalnız ben öldüm.
Show them no mercy.
That's 7 in a row.
Ekstradan sekiyor. Normalde sadece 3 düşman arasında mı ne sekiyor ama böylelikle daha çok sekiyor.
It's not much like
Yakalım düşmanları.
That's 9 in a row. That's 2 in a row.
Bizim takım tam bir moron ya. Lan oğlum gelin gelin, adamların içine girin, korkma lan. En fazla ölürsün amına koyayım, korkma ya. Geber lan. Bu Rakas da kafayı bana taktı ha. Genel olarak özellikleri basit, kullanışı basit bir karakter ve dediğim gibi 3 kabiliyet kartı da nadir olarak üçü de güzel yani seç beğen al hesabı, hangisini istersen öyle bir karakter.
Not too shabby.
Ama canı az, dayanıklılığı az yani çok kolay ölüyor görüyorsunuz yani. Hiç fazla çalışmalara girmemek lazım bununla. Yani girerseniz pek neyse hızlıca geçelim. Suikast tank, evet. Yıldırım Ok, Grohk 2200 cana sahipmiş default. Yıldırım asası yıldırım oluşturarak her 0.1 yani saniyenin onda biri kadar 175 hasar veriyormuş. Yani bir saniyede arka arkaya vurursanız artırarak 750 hasara. Ve bir de şey diyor, hedefine devamlı olarak vuruşun uzadıkça %30 da artırılmış hasar verir. Yani daha da odaklanırsan adamı çürütüyor yani. Ve 100 cephaneye sahipmiş. Tabi onun cephanesini anlamıyorsunuz. Hiç öyle mermi yazmıyor. Sadece dolu bir şey var. Şok darbesi 6 saniye bir kullanıyor. Düşmanlar arasında zincirleme seken ve sekiş başına 150 hasar veren bir atış yapar. En fazla 5'e kadar sekiyormuş. İyileştirici tutan 1 saniyede 30 birim yakındaki müttefikleri 300 canı iyileştiren ve 1250 cana sahip 6 saniye veya yok olana kadar duran bir totemmiş. 2 kez biriktirilebiliyormuş. Hayalet yürüyüşü de 2 saniye boyunca URB ol ve hareket hızını %50 arttır.
Ultisi de fırtınayı 5 saniye boyunca düşmanlara 200, dostlara da 350 can veren bir saldırı yapıyor. 3 saniyede devamlı olarak öyle gidiyor. Kabiliyetleri de işte az önce kullandığımız girdap silah atışların şok darbesinin bekleme süresini 0.5 saniye azaltır ve şok darbesi 4 defa daha zincirlenir. Ben sekiş diyordum ama normal saldırı sağ tuşu düşürüyormuş saniyesini. Ve 4 defa daha sekebiliyormuş. Yani 9 defa sekme şansı var düşmanlar arasında. Tık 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 tık. Ruhun toprakları dediğim gibi önceden kullanılan bunun görevi vardı. Normal saldırılarınız dostlarınıza bazen önünüze geçiyor. İlliklerinde boşa gidiyor. Ama bunu boşa gitmemesi için düşmana vurduğunuzda normal saldırı, dostlara vurduğunuzda bu kart olduğunda kabiliyet kartı 700 can veriyor. Gözcü totem ise 3. bir totem hakkı daha veriyor. 2 taneydi. Bir tane daha totem geliyor ve %30 daha fazla can yeniliyor. Çok çok iyi. Üçü de güzel yani. Özellikleri buydu. Kabiliyet kartları buydu. Deste dizimine bakalım ve bitirelim. Grohk'un en uygun deste dizimi yine 3-3-3 yapmışım ben. İyileştirici totemin içindeki müttefikler 1 saniye boyunca %24 hareket hızı kazanır. Bayağı iyi bir şey. İyileştirici totemin canını 450 arttırıyoruz. Zaten 1250 idi. Bu 450 ile de 1700 cana ulaşıyor. Totemleri de kırabiliyor tabii düşmanlar. İyileştirici totemin konuşlandırabilir mesafesini %45 arttırıyor. Daha uzak kullanabiliyorsunuz. Yoksa bayağı dibinize falan anca atabiliyorsunuz. Fareyi kaldırarak Q'yu basılı tuttuğunuzda oraya doğru atıyor. Maksimum cephane sayısını %30 arttırıyoruz ve cephanenin yenilenme hızını %36 arttırıyoruz. Grohk için en uygun, en yani olabilitesi olan deste dizilimi, kart dizilimi böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki karakter tanıtım videosunda görüşünceye kadar yanına çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilir ve buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Titizler.